Harry Potter açıyorum. Sabah dediğime bakmayın, 11 herhalde saat. Çok dandik bir şey izlersem söylemem bu arada. Yani daha bir ton işim var. Bütün gün kapı yaptım. Başka bir şey yapmadım. Yani bilmiyordum daha doğrusu, izleyemedim. Trabzon usulü şükür bitti. Biraz körelmişim çünkü saat 3.30. Uykusuz 25. saat, 26. saate girdim sanırım. Herkese yeniden merhabalar. Bu kadar mutlu göründüğüme bakmayın. İleriki günlerde hiç mutlu olacağımı düşünmüyorum. Çünkü sizinle bu videoda jüriye hazırlanıyoruz. Bildiğiniz gibi ben birkaç tane daha böyle jüriye hazırlık videosu çektim. Ve <laughs> kötü yanı da elimde şu an çok da bir şey yok. Çünkü her hafta kritiklerde her şeyim değişti. O yüzden en başta dönüyorum her hafta. Jüriye tam kaç gün var diyecek olursanız jüri bizim perşembe günü ama çarşamba 8'de teslim var akşam. O yüzden çarşamba, salı, pazartesi, pazar, bugün cumartesi 5 günüm var. 5 günümde yetişecek mi hiç emin değilim. Çünkü elimde gerçekten hiçbir şey yok. Umarım yetişir diye düşünüyorum ve umarım yetişir. Peki neden yerde oturuyorum? <laughs> Çünkü şuradaki sandalye, görmüş olduğunuz sandalyeler o kadar rahatsız ki. Ve bende de bel fıtığı olduğu için uzun süre oturamıyorum onlarda. O yüzden ben de böyle yere battaniye serdim. Arkama da böyle yastıklarımı koydum ve böyle orta sehpada yapıyorum. Bu da iyi oluyor. Karşımda televizyondan Harry Potter açıyorum tabii ki de. Her jüride olduğu gibi ya Harry Potter açıyorum ya Harry Potter bittikten sonra eski Türkçe pop'a dönüyorum. Sonra yabancıya dönüyorum. Değişik şeyler dinliyorum, yapıyorum jüriye hazırlanırken. Böyle yani. O zaman daha fazla hem video zamanlar hem de ben vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, bugünlük bu kadar, daha yapamayacağım çünkü hem çok yoruldum hem de bir şey yapasım da gelmiyor yani. O yüzden bugün ne yaptım diyeyim önce. Katlarımı yaptım. Yani katlarımı yaptım derken tabii ki bitmedi. İşte bunların daha kapıları, tefrişleri, aksları, ölçüleri ve bunları da yarın yapabilirim diye, yaparım diye ümit ediyorum ki inşallah yaparım yani. Şimdi gösterecektim de kapattım. Şimdi tekrar göstermem. Yarın sabah gösteririm. O yüzden hadi iyi geceler. Herkese tekrardan günaydın. Şu an sabah oldu ve sabah dediğime bakmayın, 11 herhalde saat. Şimdi ben kalktım. 3-4 gün duş alamayacağım için, vakit bulamayacağım için şimdiden alayım dedim. Duş aldım. Şimdi yemek hazırlıyorum. Kahvaltı edeceğim. Ondan sonra çizime başlayacağım. Ve Harry Potter dün bitti hepsi. Şimdi ne izleyeceğimi bilmiyorum. Bakalım ne izleyeceğim. Çok dandik bir şey izlersem söylemem bu arada. Bugünkü planım, planların Detaylarını halletmek işte nedir? Kapı, pencere, aks, ölçüler, peyzaj, zemin katın. Bunları halletmek istiyorum ki yarını 3 boyuta geçebileyim. Şimdi şu su sesi geliyor mu bilmiyorum. Geliyordur da. Şimdi biraz mola verdim. Kahve yapacağım ve bir şeyler atıştırayım. Yoruldum çünkü bayağıdır çiziyorum. Böyle yatıp birazcık dinleneceğim. Zaten belim ağrıdığı için çabuk yoruluyorum. Şimdi kahvemi yaptım, görmüştünüz zaten ve böyle barlarım vardı. Bunu Instagram'dan beni takip ediyorsanız bunların ne olduğunu biliyorsunuz. Ve bilgisayarımın fan sesi geliyor. Bunun için de kusura bakmayın. Şimdi bunlarla böyle biraz dinleneceğim ve sonrasında yine devam edeceğim. Ve tatları gerçekten inanılmaz güzel. Sabahtan beri yapıyorum, saat 7 oldu sanırım. 7.30-8'e geliyor hatta. Hiç kalkmamıştım. Biraz kalkayım, böyle belim ağrımaya başladı. Yani hep vardı, biraz fazla ağrımaya başladı diyeyim. Öyle olunca dedim ki bari birazcık yatayım, dinleneyim. Birazcık yatıp dinleneceğim, ondan sonra devam edeceğim. Bugünkü planım planları bitirmekti ama daha ben tefriş yerleştiriyorum. Bundan sonra daha pencere açmak var. Daha sonrasında aks ölçü bilmem ne. Yani daha bir ton işim var. Bugün ne yaptım dersek. Bugün kapı yaptım ya. Bütün gün kapı yaptım. Vallahi kapı yaptım. Peyzajla uğraştım. 2 tane daha kat planı ekledim. Kaksa ulaşmak için. Başka bir şey yapmadım. Bugün yetişmeyeceği anlaşıldı. Yarın umarım 3'e 4'e kadar biter de ondan sonra sadece 3 boyut yaparım. Evet, saat 1.30 ve hala çiziyorum ve hala planlarım bitmedi. Aynı zamanda da buradan Altın Kelebeği izliyorum. Çünkü izleyemedim. Yani vaktini saatini kaçırmışım. Yani bilmiyordum daha doğrusu, izleyemedim demek. Bilmiyordum. Bari açayım onu izleyeyim dedim. Çünkü artık müzikler bitti, filmler, diziler her şeyi bitirdiğim için izleyecek bir şey ama bari bunu izleyeyim dedim. Ki daha da çok işim var. Umarım saat 3'e kadar ya da 4'e kadar artık kaçacak. Bu bitsin. Bu bitmeden yatmayacağım zaten. Şu an pencerelerimi açıyorum. Umarım biter hemen. Saat 3.30 4'e geliyor yani. Tam bilmiyorum. 3.30 geçiyordu sanki en son baktığımda. Bugünlük bu kadar yani. Kat planlarımı yaptım. Akslarımı falan yaptım. Tek kalan planlarda kodlar ve böyle ufak tefek düzenlemeler. Bir de gözümün görmediği şeyler varsa onları tekrar bakacağım. Sonra sabah işte kaçta kalkarsam artık. Yok, 12'den sonra kalkmayacağım yani. 12'den önce kalkmam lazım. Neyse, bunu yapacağım ve yaptıklarımı da sabah gösteririm. Şimdi göstermek istemiyorum çünkü üşeniyorum. Evet, ben kalktım. Şu an saat 11 civarı ve şimdi ben kahvaltı hazırlıyorum kendime. Peki ne yiyorum? Trabzon usulü Fasulye kavurması yapacağım. Bir tek geç kalmış olabilirim. Gece 4'te yattığımı, 4.30'da yattığımı düşünürsek bence 10'da kalktım. Yok, 9.30'da mı kalktım? 9.30-10 arası kalktım. O saatte kalkmak güzel bir şey diye düşünüyorum. Size göstereceğim demiştim ama göstermeyi unuttum. Ya o yüzden de neler yaptım biraz planları düzenledim. Mekan isimlerini yazıyorum hala ki onlar çok uzun sürecek gibi duruyor. Yani 2-3 gibi başlasam çok iyi olur 3 boyuta. Şimdi göstereyim size. Zemin katımda mekan isimlerini, aksları, şurada bir yazmadığım yer gördüm. Aksları falan yaptım. Mekan isimleri yaptım. Bu zemin katım, kodlar duruyor. Bak aklıma geldi kodlar. Burada diğer katlarım var. Şimdi buranın mekan isimlerini yazıyorum. Bunların mekan isimleri var. Yani daha çok işim var ve umarım 2'ye 3'e kadar bitebilir. Ay, söylemeyi unuttum. Ama planlarım şükür bitti. Yani Photoshop'tan falan ağaç koyacağım. Şimdi de 3 boyuta başladım. Şu şekilde yapmaya çalışıyorum daha ilk zemin kattayım ve bayağıdır yapmadığım için unutmuşum biraz. O yüzden ilk yaptığım pencereler falan, yani bir saat oldu belki, 1,5 saat oldu belki başlayalı. Yani zemin katı anca yapabiliyorum, daha bitmedi. Biraz körelmişim çünkü ben hızlıydım yani. Ne olmuş bana? Bu bugün biter mi? Zor yani, çok zor bir gün bu, bir günle ya. Bugün bitmesi. Umarım biter. Hemen bir durum güncellemesi yapıp gideceğim çünkü hiç vaktim kalmadı gerçekten. Şimdi modeli yapıyorum. Modelim katları yaptım. Şimdi detaylarına giriyorum. Ve saat 12 oldu. 3'e kadar falan yaparım diye düşünüyorum bugün. Yetişmezse artık yatarım çünkü dün 4.30'da yattım. Bugün 3'te yatarsam anca öbürsü gün uyumam zaten. Belki de bugün de uyumam, bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Şu an size yaptıklarımı göstereyim. Şimdi o kadar garip bir yere koydum ki sizi, yani çok garip. Yani gimbal'a bir şey oldu. Böyle arkanıza su şişesi koydum. İki elimi kullanmam gerektiği için. Yapım şu şekilde. Bunu yaptım. Kaç saattir buna uğraşıyorum. İşte şu demin çatıları falan yapıyordum. Terasları. Bu şekilde yani bu kadar saatte bu kadarını yaptım. Şimdi devam ediyorum. Hadi bana kolay gelsin. Şu an gözlüğüm ya pis ya kamera pis hiç ama umurumda değil yani. Çünkü saat tam 12, yani benim 20 saatim kaldı teslime. Aslında bazı şeylerimi yaptım sayılır. Neyimi yaptım? Planlarımı yaptım. Kesitlerim tamam, görünüşlerim tamam, vaziyetim tamam. Silüet yapacağım şimdi. Şimdi kahve molası verdim. Biraz dinleneyim dedim çünkü çok durunca belim ağrıyor. Bugün hiç konuştuğumu bilmiyorum. Yine önceki günkü gibi yattım. Yani 2 gündür 4'te yatıyorum ve sabah 8.30'da kalkıyorum. Bugün belki hiç uyumam. Çünkü Yarın sabahtan maket verdim lazere. Sabahtan onu almaya gideceğim ve yapıldı mı yapılmadı mı emin değilim. Yapılmadıysa bir de onu orada bekleyeceğim. O da çok sıkıntılı. Sonra alacağım onu. İşte okulda 500 maketim var. Onun için 500 ölçekli maketi okulda yapacağım. Sonrasında eve geçip 200 ölçekli maketi yapacağım. En sonunda işte paftalarımı hazırlarım. Tasarım raporu derken umarım 8'den önce, 8'de teslim, akşam 8'de. Umarım o zamandan önce halledebilirim. Saat 3.30. Benim gözlerimden uyku akıyor, görünüyor mu bilmiyorum ama şimdi yaptığım bir şeyler render alıyorum. Şöyle göstereyim. Hemen döndüreyim. Pardon. Şimdi böyle render alıyor. Yani çok uğraşmadım. <laughs> Olduğu kadarıyla artık diye düşünüyorum. Çünkü ben bayağıdır bununla uğraşıyorum. Yani bitsin artık istiyorum. Saat 6.30, tam 6.30 ve uyumadım daha. Ve bir saat sonra da lazere gitmem lazım. Kestirmediyse hemen gidip almam lazım. Yani sıraya girmem lazım kesmediyse. O yüzden bir saatim var. Şimdi planı boyadım. Plan boyaması bitti. Başka ne yapılacak diye bakıyorum. Ha bak, kuzey yönü. Dur hemen aklımdayken onu not edeyim de. Şimdi ben maketimi gidip aldım geldim. Şu an kameram çok pis sanırım. Hiç gözükmüyor bir şey. Böyle bir dünya ufak ufak parçalarım var. Bunları birleştireceğim. Uykusuz 22, ay 22 ne? Şurada 22 okuyorum, 22 diyorum. Uykusuz 25. saat, 26. saate girdim sanırım. O yüzden bir tık yine iyiyim şu an. Sabah o kadar uykusuzdum ki. Sabah dedim bir saat önce, 1,5 saat önce. O kadar uykusuzdum ki çok kötüydü yani. Neyse yetişecek gibi ama bu <laughs> kelimeyi demek istemiyorum ki <laughs> şey olmasın. Şimdi maket yapacağız. Bu kadar arasından nasıl bulacağım peki her şeyi? Hadi bakalım kolay gele. Günaydın. Bugün günlerden sizi kaç gündür çekmiyorum bilmiyorum gerçekten. Şimdi bugün jürinin ikinci günü. Dün de vardı. Dün çekmedim çünkü dün ben çıkmadım. Bugün bu videonun sonu olur herhalde. Sonrasında Bursa'ya gidiyorum. O yüzden şimdi hadi çıkalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün çok bir şey çekemedim. En son jüride çektiğim var ama jürim güzel geçmedi ama iyi de geçmedi. İkisi de aynı şey. Güzel geçmedi ama kötü de geçmedi. Onun dışında şimdi Bursa'ya gidiyorum dediğim gibi. Onun için bavulumu hazırladım. Birazdan çıkacağım. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Video fikirleriniz varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.